Kendisinin şahsında biraz e, şeyi konuşalım mı? Arabesk müziği biz niye bu kadar çok sevdik? Bizde neye karşılık geldi? Hangi boşluğumuzu, hangi eksiğimizi tamamladı, doldurdu sizce?
Belki acıyı paylaşma ihtiyacı diye düşünüyorum. Yani insan acıları da yalnız çoğu kez. Yani kendi acılarını ifade etmekte.
Tek başınalık değil, yalnızlık değil mi bu?
Yalnızlık tabii, o yalnızlık. Yani kendi acılarında anlam bulabilmesi insanın tek başına oldukça zor ve acı paylaştıkça azaldığı iddia edilen bir şey. Ee, insan tabii yaşamadığı acının bir parçası olamıyor aslında.
Tabii.
Dolayısıyla biz sadece oradaki empatiyi düşünsel düzeyde bir empatiyle yapıyoruz. Sizin programınızın, evet yani harika bir program ama mesela ben empatiyi hep şey gibi görürüm.
Heybende ne varsa onu çıkartırsın. Evet.
Düşünsel düzeyde bir empati mi yoksa yüreksel düzeyde bir empati mi?
Kalbi bir şey. Evet.
Yani ben e, beyin yerine zihin kelimesini severim, kalp yerine de yürek kelimesini severim.
Hmm. Hmm.
Çünkü daha geniştir. Bana göre yani beyin zihnin bir organıdır. Aslında esas olan zihindir. İşte yürek de başka bir şeydir, kalpten farklıdır. Yani dolayısıyla gerçekten böyle baktığımız zaman insanın tabii kendi yüreğindeki acılarını, yaşadığı şeyleri belki bir nevi başka insanların yaşadıklarını sembolize ettiği için bu kadar çok e, tutundu, bu kadar.
Hmm.
Tabii ki müziği apayrı bir konu. Yani oradaki becerisi, söyleyiş biçimi, duruşu, zerafeti, yani hepsinden evvel bir kimlik olarak karakteri, evet yani onun özelinde konuşacak olursak, yani tabii hiçbirimiz doğa bizden çok daha deneyimli.
Karakteri, evet. Karakteri, evet.
Yani akan nehrin tersine yüzemeyiz belki ama akan nehrin aktığı yönde bile bir duruşumuz olabilir.
Tabii.
Dolayısıyla bence duruşu olan bir sanatçıydı. Hangi müziği yaparsa yapsın, kaldı ki arabesk demin dediğimiz gibi acının bir nevi haykırışı ve herkesin hayatında acı var.
Ah.
Yani dediğim gibi insan acıdan kaçmak istese de ne yazık ki hayat olayları bizim kontrolümüzde olmadığı için acıdan kaçış mümkün değil. Onun için acıdan kaçış mümkün olmayan bir dünyada acı çekmeye değer bir yaşam öyküsü oluşturabilmek ancak bu acıyı işte başkalarının adına dile getirmekle mümkün.
Tabii.
Onun için bence onu çok güzel yaptı. Birincisi bu. Kendi hayatına baktığımız zaman birçok acı olduğunu ben bu kadar detaylı açıkçası bilmiyordum.
Ben de tabii ki.
Siz harika onu aktardınız. Şimdi biz onu daha iyi anlıyoruz aslında. Yani bir insanı acılarıyla birlikte görmek lazım.
Evet.
Biz hep son şekli görüyoruz.
Evet.
Yani sizi beni gören insanlar tuzunuz kuru orada masanın başında sohbet ediyorsunuz gibi bir algı içinde olabilirler.
Bu acılar cepten hazır çıkmıyor tabii.
<laughs> Evet, yani onca yaşanmışlığın ve o yaşanmışlıkların sindirilmesinin sonucunda çıkıyor.
Onca yaşanmışlığın sonunda.
Yani yaşam içinde bilgi adacıklarımız oluşuyor. Ama bilgi sahibi olmak bir şey değil. O bilgi adacıklarını birleştirip ondan bilgeliğe doğru geçiş çok uzun bir süreç. Yani dolayısıyla bana göre Bilgi ya da kelimelerle konuşmak gevezelik, onun için doldurabilmek ki aslında bilgeliktir. Yani kavramlarla konuşabilmek. Onun için yani mesela bu program içinde bile biliyorsunuz empati daha estetikten gelen bir kavram.
Tabii.
Çok gerilerden gelen bir kavram.
Tabii.
Dolayısıyla değişik değişik tanımları var. Ama e, bunu sizi tanıdıkça sizden iyi yapabilecek biri olduğunu düşünmemeye başladım. <laughs> Yani gerçekten çünkü e, bu kadar güzel öykünün detaylarıyla alabilmek, onu okurken ki bile hissedişinizi fark edebilmek bana çok güzel geldi.